Biliyoruz ki gecikmeden bu görüşme, bu buluşma gerçekleşecek. Buna atfettiğimiz anlam şu, sonuçta bugün ülkeyi yöneten kişiden bahsediyoruz, Cumhurbaşkanlığı makamından bahsediyoruz ve bu tür zamanlarda da en üst düzeyde siyasi iradenin ortaya koyduğu kararlılık ve cesaretin çok önemli olduğunu dünya deneyimlerinden de biliyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da geldiğimiz aşama ve sonrasını hukuken güvenceleyecek bir takım gündemlere dair konuşmak arzusu içerisindeyiz. Bu acil ihtiyacı Türkiye'nin ve neticede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şöyle bir beyanı vardı. Atılacak her olumlu adım karşılığında bir olumlu adımla ilerleyecek şeklinde ta en başında yaptığı bir açıklama vardı.
Evet.
Şimdi bakınız şöyle bir şey var. Yani bu yalnızca DEM Parti ifade ettiği için, DEM Parti çok dert edindiği için ve bunu varlık gerekçelerinden biri olarak, kendi mücadelesinin varlık gerekçelerinden biri olarak kabul ettiği için, bugüne kadar temsil ettiği siyasi geleneğin de uğruna ödediği bedeller, fedakarlıklar da hatırlandığında ve hala bunların devam ettiği de düşünüldüğünde şunu hiç unutmamak gerekiyor. Şimdi Türkiye evet çok sayıda deneyim geçirdi, doğru, ama her deneyimin sonrasındaki başarısızlık Türkiye'ye çok büyük yıkım getirdi. Ve artık bu yıkımı kaldıracak gücü yok Türkiye'de. Hiçbir halkın, Türkiye toplumunun ve genel olarak Türkiye'nin her anlamda sosyolojik, tarihsel, ekonomik anlamda ki birikiminin de yok. Orta Doğu hep bu klişe gibi görünüyor. Öyle değil. Gerçekten bir ateş hattı, bir ateş çemberinin içinde Türkiye'nin yeni bir yol açma fırsatı var. Bu yol Orta Doğu'ya bir model olabilir. Bu yol Türkiye'yi çok başka bir düzeye her açıdan özgürlükler, eşitlik, demokrasi, halkların bir arada yaşamı açısından bambaşka bir yere taşıyabilir. İşte tam bu bağlamda ihtiyacımız olan şey ne? Bu gelişmeleri garantileyecek hukuksal dayanaklar. Bakınız klasik anlamda şunu söylemiyorum. Yalnızca TCK'yı, TMK'yı değiştirelim demiyorum. Çok daha geniş bir pencereden bakmayı öneriyoruz biz DEM Parti olarak. Hem Türkiye toplumuna hem taraflara çok daha geniş bir pencereden bakmayı öneriyoruz. Yani buna 40 yıl terör dendi. Buna 40 yıl güvenlik sorunu dendi. Buna işte neler neler, ne isimler, ne yakıştırmalar yapıldı. Böyle olmadığını hayat bize acı deneyimlerle gösterdi. Yeniden aynı yollardan eskiden ders çıkarmadan yürümemek gerekir. Eskinin, geçmişin tecrübeleri bize nerelerde yanlış yaptığımızı da gösteriyor, nerelerin güçlendirilmesi gerektiğini de gösteriyor.
Aslında bu konuda Devlet Bahçeli de bir... Evet. Aslında bu konuda Devlet Bahçeli de geçen hafta bir uyarı yaptı.
Buyurun.
Yani eğer bu süreç hızlanmazsa, başarı ulaşmazsa yeni bir felaketle, yeni bir kaosla Türkiye'nin karşı karşıya kalabileceğini söyledi. Yani bu konuda Erdoğan'la Bahçeli arasında bir fikir farklılığı mı var? Yoksa Erdoğan başka bir noktada mı duruyor, yoksa burada bir uyum söz konusu mu?
Şimdi biz tam şöyle bir aşamadayken hiçbir felaket, kaos ya da kriz veya yıkım senaryosu dolayısıyla konuşmak dahi istemiyoruz. Çünkü geldiğimiz aşama kritik, önemli. Biz bu aşamayı mecliste kurulacak mesela bir komisyonla hızlandırmak ve güçlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Bunun da çok kritik bir rolü olacağını düşünüyoruz bundan sonrasıyla ilgili. Çünkü neticede sözünü ettiğimiz konu silah bırakanların akıbetiyle ilgili ve toplum bunu çok merak ediyor. Biz bu soruyla çok karşı karşıya kalıyoruz. Hep söylüyoruz, bizim DEM Parti olarak doğrudan hiyerarşik olarak PKK ile hiçbir ilişkimiz yok. Böyle bir bağımız yok. Asla böyle bir bağ söz konusu değil. Ancak bizim sosyolojik olarak kesiştiğimiz noktalar var. Ve bu sosyolojinin bize sorduğu sorular olduğu gibi bize yüklediği çözüm misyonları var. Bizden beklentileri var, talepleri var, önerileri var. Keza bugün iktidar edenlerden, hükümet edenlerden, iktidarı temsil edenlerden de var. Ve aynı zamanda muhalefetten de var. Niye var? Çünkü geçmişte muhalefetin bu konuda gerekli cesur tavırla sürece sahip çıkmadığını söylüyorlar. Şimdi bugün düşünün, Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin görece en renkli, en zengin parlamentosuna sahip Türkiye. Bu parlamentoyu işlevli hale getirebilecek, toplumun endişelerini giderebilecek her türlü olanağa sahip bir zaman diliminden bahsediyoruz. Böylesi tarihsel anlar, işte bir ülkenin 100 yıllık tarihinde kolay rastlanır zamanlar değil. O yüzden alelade, sıradan, teknik, prosedürel, bürokratik, hiyerarşik böyle yaklaşmamak gerekiyor. Ya da geleneksel ya da alışılagelmiş, kanıksanmış bir takım reflekslerden uzaklaşarak bu meseleye yaklaşmak gerekiyor. Kürt halkı da Türk halkı da ve bu ülkede yaşayan diğer tüm halklar da çok acı çektiler, çok büyük bedeller ödediler. Barış kolay inşa edilebilir bir şey değil, evet, ama bu yola giriyor Türkiye. Bu yolu açmak için, bu yolun önündeki engelleri kaldırmak için, işte biraz önce Bahçeli'nin açıklamalarından bahsettiniz. Bu ihtimalleri minimize etmek, hatta tamamen ortadan kaldırmak için yapabileceğimiz çok şey var. Öncelikle bu konuda bir siyasi irade, cesaret ve kararlılık ve hızla, hızla ama hızla gerçekten süreci hukukla sarmalayacak ve onu çelikten bir şekilde sarmalayacak bir takım somut göstergelere ve somut uygulamalara ihtiyacımız var. Cahit Mervan konuşurken aklıma geldi yine. Türkiye barış grupları geldi daha önce. Bakınız, Sayın Öcalan çağrı yaptı. Bu çağrıya karşılık vermek için barış grupları geldi. 1999-2004 yılları arasında 6 yıl süren tek taraflı çatışmasızlık yaşadı bu ülke. Kıymeti bilinmedi. Kıymeti bilinmeyen bu anları Telafi etmemiz gerekiyor şu anda. Hep birlikte telafi etmeliyiz. Buna yenme, yenilme, tasfiye, işte taviz böyle yaklaşmamak gerekiyor. Bu dili de terk etmek gerekiyor. Bu yaklaşımı da, bu zihniyeti de. Evet, değişim kolay değil, dönüşüm kolay değil. Hiçbir taraf açısından mutlaka kolay değildir. Ancak buna niyet ettiğiniz zaman, bu yola girdiğiniz zaman bu başarılması sanıldığı kadar zor bir şey değil.
Evet.
O sebeple meclisteki komisyon çok önemli bir rol oynayabilir. Barış gruplarının yaşadığı deneyim yaşanmamalı Türkiye'de. Ne demek istiyorum? Bunu da açayım.
Evet.
O yüzden yalnızca TCK, TMK yetmez dedim.
Yani yeni bir şöyle izleyicimiz şöyle bir şey olmaz. Yeni barış grupları mı Türkiye'ye gelecek? Bu anlamda belki anlaşılmış olabilir. Neyi kastediyorsunuz?
Evet, onu açayım.
Yani evet. Çünkü her iki barış grubu onar yıldan fazla cezaevinde kaldılar.
Onu açayım. Şunu kastediyorum. Hı. Tam bundan bahsediyorum.
Yani evet.
Tam da bundan bahsediyorum. Şimdi bakın, dünyadaki çatışma çözümü deneyimlerinde bunlarla ilgili çok çeşitli örnekler var. Eğer Türkiye bu örneklerden ilham almak istemiyorsa kendi örneğini yaratabilir. Nasıl yaratabilir? İnsanlar diyorlar ki biz demokratik siyaset alanı olmadığı için, kongre kararlarında da var bu. Demokratik siyaset alanı genişleyemediği için, inkar olduğu için, imha politikaları olduğu için, Türkiye'de bu politikalar konusunda bir kararlılık olduğu için, yok sayıldığımız için silahlı mücadeleyi bir yöntem olarak kabul ettik, öyle değil mi? Ve bugün bu mücadele yöntemini değiştiriyoruz diyorlar. Şimdi bu mücadele yöntemini değiştiren insanlar arasında Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları var ve çoğunluğu Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları. Bunlar Türkiye'de siyaset yapmak isteseler nasıl yapacaklar? Türkiye'de örgütlenmek isteseler nasıl örgütlenecekler? Yasal güvenceleri nedir? Nasıl olacak bu? Niye hapse girmek için insanlar Türkiye'ye gelsinler? Bu kadar çok sürgünde insan varken bugün Türkiye'de, bu kadar çok hapiste insan varken bugün Türkiye'de teşvik edici, güven arttırıcı kanallar açmak gerekiyor.
Evet.
Yani Sayın Öcalan mesela çağrısında diyor ki 27 Şubat çağrısında bütünleşme önemli bir kavram. Bunun üzerinde düşünmek gerekiyor. Bu bütünleşme nasıl sağlanacak? Yurttaşlık bağı onarılmış, bu kadar çok örselenmiş bir halkın yurttaşlık bağı yeniden nasıl kurulacak? Yani bütün bu sorulara cevabı işte bir komisyon verebilir, buna çalışabilir, tavsiye kararlar alabilir, önerilerde bulunabilir, yer yer şu işlevi de görebilir. Bu aşamaları işte bakın, çağrı aşaması oldu, kongre toplanma aşaması oldu. Şimdi bir başka aşamaya geçtiğimizi söylüyoruz. Bütün bu aşamaları izleyebilir, takip edebilir, doğrudan müdahil olabilir, muhataplık geliştirebilir. Bazı konular var tabii ki doğrudan çatışan tarafları ilgilendirir.
Evet. Yani o konuda tabii
Ama siyasetin yasal zeminde, hukuki zeminde kolaylaştırıcı olma rolü olmalıdır. Eğer barış grupları Türkiye'ye geldiği zaman, 3 barış grubu Türkiye'ye geldiği zaman siyaset yapabileceklerini yapsaydı O barış grubu üyeleri barışı görmeden hapiste 10 yıllarını geçirip yakın zamanda aramızdan biri ayrıldı. Bize bu şekilde veda etmek durumunda kalmayacaklardı.
Evet.
Şimdi biz bunların hangi birine doğal ölüm diyebiliriz Cahit Bey? 10 yılını hapiste geçirmiş, barış için Türkiye'ye gelmiş, 10 yıl sonra hayatını kaybetmiş, hayatına mal olmuş bu çatışmalı hal bir sürü insanın yalnızca hayatına değil, bir kişinin değil, her aileden birkaç kişinin hayatına mal olmuş insan hayatıyla ilgili bir konudan bahsediyoruz. Herkes bu hassasiyetle yaklaşmalı. Gerçekten pamuklara sarıp sarmalamalı, anlamalı, idrak etmeli, güçlü bir biçimde örgütlenmeli ve yan yana gelişi arttırmalı. Çünkü bu yalnızca Kürtlerin meselesi değil.
Evet.
Ve bu yalnızca DEM Parti'nin mevzusu değil.
Bu kesin. Bir kısa bir soru çünkü yani senin zamanı fazla almak istemiyorum. Tabii Türkiye'de çoklu kriz var. Bu krizin merkezinde siyasette bir gerilim de oluşuyor. İşte CHP yönelik bir operasyon var. Az önce muhalefetten bahsetti. Geçmişte muhalefet farklı bir noktada duruyordu. Yani o dönemde CHP, MHP 2013-2015 sürecinde tümüyle hemen olmasa bile karşı yerde duruyorlardı. Ama CHP'nin son dönemdeki Kürt sorununu çözmeye ilişkin yaptığı açıklamalar, sürece için yaptığı açıklama olumlu. Yani bunu görmemiz gerekiyor. Acaba bu çoklu kriz, bu siyasi gerilim, işte en son eski İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve şu andaki CHP İl Başkanı Aslanoğlu'nun tutuklanması, süren operasyonlar bu süreci nasıl etkiliyor? Örneğin mecliste az önce söylediğiniz, yani yan yana gelme, ortak bir iş yapma, buradan bir barış projesi çıkartma konusunda ne tür bir kriz oluşturuyor, ne tür bir zorluk oluşturuyor diyeyim.
Bu dönemde yapılması gereken daha çok tutuklama, daha çok operasyon, daha çok gözaltı, daha çok siyaset alanını kuşatmak değil, aksine yapılması gereken demokratik siyasetin yapılabilirliğini göstermek, bu alanı genişletmek, hapisteki tutsakları serbest bırakmak, siyasi tutsakları siyasi düşünceleri nedeniyle bunca yıl hapiste tutmak temelde bir insan hakkı ihlali ve bunun için bir sürecin dahi olmasına gerek yok. Zaten olması gereken onların salıverilmesi. Somut göstergelere ihtiyacımız var denilen bir süreçte ana muhalefet partisinin belediyelerine dönük bu şekilde operasyonlar düzenlemek en basitinden kamuoyunda şöyle bir karşılık buluyor. Bırakınız bizim siyaseten nasıl baktığımızı, toplum şöyle diyor. Siyaseten baş edemediği rakipleriyle yargı aracılığıyla işte kumpas davalarla, tıpkı Kobani kumpas davasında olduğu gibi rövanş alınmaya çalışılıyor, muhalefet dizayn edilmeye çalışılıyor, parçalanmaya çalışılıyor, herkes bir hizaya çekilmeye çalışılıyor ve buradan güç ve iktidar tahkimi yapılmaya çalışılıyor. Şimdi kamuoyuna gittiğinizde toplumun büyük bir çoğunluğu, ezici çoğunluğu bu şekilde düşünüyor. Toplumun ezici çoğunluğunun bu şekilde düşündüğü bir ülkede eşit ve adil bir yaşamdan bahsedemezsiniz. Dolayısıyla adil bir yargılanma hakkından da bahsedemezsiniz.
Yani insanlar suçlu oldukları ispat edilmeden, masumiyet karinesi yok sayılarak, tutuklu yargılanmaları yani tutuksuz yargılanmaları mümkünken tutuklu yargılamaların tercih edildiği, neredeyse tercihi bırakın bir yönteme dönüştürüldüğü, bir tehdit aracına dönüştürüldüğü. Bunların sizce barış ve demokratik toplum inşasının ruhuyla nasıl bir ilgisi olabilir? İklimiyle nasıl bir ilgisi olabilir? Nereden kesişebilir? Hiçbir yerden. Ancak endişe arttırır, kaygı arttırır. Dolayısıyla biz bunlardan nedenli rahatsız olduğumuzu sanıyorum ifade etmemize gerek yok.
Evet.
Çünkü biz buna en çok maruz kalan siyasi partiyiz ve hala bu konuda da operasyona en açık siyasi partiyiz. Çünkü biz çok büyük bir risk alıyoruz bir yandan. Yani Türkiye'de en çok korkulan şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ne? Barış inşa olsun diyoruz. Konuşabilelim diyoruz. En temel meselelerimizde diyalogla çözüm, çare bulalım diyoruz. Ve bunun hiçbir hukuki güvencesinin olmadığı bir zaman diliminde de bunun için en önde yürüyoruz. Her zaman olduğu gibi bütün riskleri de göze alarak en önde yürüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunlara son verilmeli. Yani biz bunlara karşı mücadele etmekten hiçbir şekilde geri durmayız. Yani kimse şöyle zannetmesin. Bu çok büyük bir yanılsama olur. Hani böyle yapalım, bir yandan da Kürtleri bir noktada yalnızlaştıralım ve muhalefeti kendimize göre dizayn edelim. Bunlar ancak dediğim gibi bir yanılsamadan ibaret olur. Böyle bir şey çünkü söz konusu olamaz.
Çok teşekkürler DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan. Programa katıldın, görüşleri bizimle paylaştın. Çok sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim.
Sana ve arkadaşlarına.
İyi yayınlar.